Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki yıl aradan sonra Brawl Stars'a tekrardan geri döndüm ve videoları çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Sezonumuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. kırk dörde kadar biriktirebildim. Yine aynı şekilde biraz kas kasınca şuralarda geldi. Kredi sistemi gelmişti arkadaşlar biliyorsunuz. Ve şu anda yüz otuz üç bin altınımız var. Altınımızı birazcık daha arttıracağız. Bu altını nerelere harcayayım arkadaşlar? Bunlarla ilgili olarak yorumlarda belirtirseniz ve videoya başlamadan önce like atma, e, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. E, geliştirmek istediğim karakterler var. E, bu kara-, e, bu hesabım ikinci hesabım. Birinci hesabımda çok değişik şeyler yaptım. Onun da yine videosu gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın diyorum. Şimdi önce şimdi beş yüz güç puanı alarak başlayalım. Tamam. Sesi kıs-, kısabiliyor muyuz? Tamam, sesi kısalım. Şimdi ilk baş şunu yapmak istiyorum. Dur, savaşçılarımıza bir bakalım. Savaşçılarımızda arkadaşlar neler var? Ee, destansı beş tane de altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, oo, bir sürü dokuz tane destansı. Sonuç olarak e, efsaneviye gelelim. iki, üç, beş tane pardon. Yani beş tane efsanevi var. Şimdi bir kod yazacağım yine şuraya arkadaşlar. Joker'i yazalım. Yazamadık. Joker kodunu yazdık. Umarım güzel bir karakter olmasa bile bir şeyler çıkmasını istiyorum. En azından kredileri toplayınca, e, bir şeyler elde edeceğiz. Hank'i alırız. Hank'i alırız bakalım. Güzel. Hank'i alabiliriz aynen. Şu ilk baş kredileri hemen toparlayarak bir başlayayım. Altınlarımız birikiyor. Hoppala. Güzel. Güzel güzel güzel. beş yüz yetmiş beş oldu. Çok az kaldı. Ee, şuradaki yıldız neyse, star ödüllerini de açacağız arkadaşlar. Evet, Hank. Bugünkü ilk karakterimizi aldık arkadaşlar. Hemen bir like at. Değiştirelim mi? Değiştirelim ya. Değiştirelim. Bonnie'yi aldık. Destansı açılıyor. Yine Hank olmasın ya. Lola yok. Hank'i istemiyorum.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Hank'i sevmiyorum arkadaşlar. Bu arada elmaslarımız da birikiyor. Bu elmaslarımıza ne alalım? İkinci hesabım bu arkadaşlar. Hemen Lola'yı da fuller miyiz acaba ya? Fullemesek bile ilk baş şunları bir toparlayayım. En sonunda yıldız puan, yıldız güçleri mi bilmiyorum. Sezon bitiyor arkadaşlar. Şimdi şunu da alalım. dört yüz seksen bir oldu. Elmasımızı da aldık. Altınımızı aldık. Bir yüz, yüz daha aldık. İkinci karakterimiz geliyor mu? Hadi be. Az kaldı be. Şimdi Tamam, alt-, altınımız kaç oldu?
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Arkadaşlar yüz kırk bin altın oldu. yüz elli bin yaparsak mükemmel olacak. Şimdi artık başlıyoruz arkadaşlar. Artık başlıyoruz dedik ama Ender olmaz ya. elli, elli altın verdi. Ha, Süper Ender. Ah be.
Super rare.
En azından bir destansı olsaydı be. Hadi be. Hadi. Ah, elli altından gidiyor, gidiyoruz. Hadi ya. Hadi ya. yüz katlayıcı. Aha, destansı. Efsanevi olabilir mi?
Epic.
Tamam olsun, destansı da iyidir. Hadi. Bu arada şeylere bakmadık. Onları da gösterelim. Bir sürü alacağımız zaten katalogda, e, şeyler var. Kostümler var. Onunla ilgili zaten dest-, baksanıza arkadaşlar, açamadığımız daha bir sürü karakterimiz var. Acilen karakter açmamız gerekiyor bu hesabımıza.
Rare.
elli altın tamam. Ama artık, artık bir efsanevi vermen gerekiyor.
Rare.
Efsanevi vermen gerekiyor hocam. Şimdi süper, aha.
Super rare.
Süper Ender. Çok güzel. yüz oldu.
Super rare.
Yine bir Süper Ender daha. Ah be, olmadı.
Rare.
Şöyle bir bastık. Altın, altından başka bir şey vermiyor musun be?
Super rare.
Baktık. Yine altın. Altını sevdiğimizi mi düşünüyor? Ne yapıyor Süper Ender?
Super rare.
Yine altın. Altından başka bir şey vermiyor mu arkadaşlar? Yorumlarda belirtin bu arada.
Super rare.
Ay, jeton D P katlayıcı, jeton katlayıcı. Ah, eskiler bilir. Jeton katlayıcı diyenler hemen videoya like. Destansı.
Epic.
Destansı tamam. Spot tamam, okey. Evet.
Rare.
Ender. Ender'den de bir şey yok.
Rare.
Ender. Oh, kredi geldi, güzel. Kredi güzel. Kredi isteriz hocam. Kredi versin.
Epic.
Oo, destansıya dönüştü direkt. Bastım hemen. iki yüz altın daha.
Rare.
Arkadaşlar. Jeton kat-, D P katlayıcı hep kat-, karıştırıyorum. Jeton katlayıcı var.
Epic.
Aa, destansı. Yine beş yüz. D P katlayıcı. Sona geliyoruz.
Rare.
Sona geliyoruz. elli. Ve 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 bundan da güç puanı geldi.
Rare.
Başka bir şey var mı? Başka bir şeyimiz yok. Arkadaşlar yüz kırk bir bin altınımız var. Bunları ne yapalım? Şunları geliştirebiliriz. Ee, bir, çoğu karakteri fullleme şansımız var. Ee, yorumlarda belirtin arkadaşlar. En fazla like alanı arkadaşlar, onları, e, en fazla like kim almışsa onun dediğini yapacağım arkadaşlar. Ee, videoya like atmayı ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Bir başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.